Merhaba arkadaşlar. Ossa membri superioris yani üst ekstremite kemiklerinden cingulum membri superioris'te yer alan scapula ile üst ekstremite kavşak kemiklerinden olan scapula ile devam edeceğiz. Scapula şekil itibariyle üçgene benzeyen bir yapıya sahip. Bu yüzden üç kenarı, üç tane açılanması ve iki tane yüzü var. İlk önce scapulanın vücutta yerini tayin edersek isimlendirmesi de daha kolay olacaktır bizim için. Burada omuz eklemine katılacak olan yeri görüyoruz. O yüzden burası lateral kısım ve vücut orta hattına daha yakın olan medial kısmı da burası olacaktır. Üç tane kenarı var demiştik. Kenar margo demek. Buradaki kenar margo lateralis. Buradaki kenar margo medialis. Üstte gördüğümüz kenarda margo superior. Margo superior üzerinde gördüğümüz çentik yapısına incisura scapulae diyoruz. 3 tane de açılanması var demiştik. Aşağıda gördüğümüz açılanmaya angulus inferior, yukarıda gördüğümüz açılanmaya angulus superior ve lateralde gördüğümüz açılanmaya da angulus lateralis denir. Yüzlerinden sırtına bakan yüzüne facies dorsalis, ön tarafta bulunan kostalara bakan yüzüne facies costalis diyoruz. Facies costalis'te tek bir çukurluk görüyoruz. Bu çukurluğa fossa subscapularis diyoruz. Burada burayı dolduran ve buraya yapışan kas var. Musculus subscapularis. Bu kasın yapışarak iz bıraktığı çizgi şeklinde yerler var. Bu çizgi şeklindeki ize linea muscularis diyoruz tek bir yapısına ve bunların birden fazla çizgi oluşturduğunu görüyoruz. Bunlara da linea musculares dersek eğer çoğul olacaktır. Facies dorsalis'te belirgin olarak gördüğümüz bir çıkıntı var. Buna spina scapula diyoruz. Spina scapula iki ayrı çukurluğa ayırıyor burayı. Üstteki çukurluğa fossa supraspinata, aşağıdaki çukurluğa fossa infraspinata denir. Spina scapula lateralde devam ederek yassı şeklinde bir çıkıntı oluşturur. Bu uzantısına akromion denir ve akromiyona doğru giderken aşağıda bir açılanma yapar. Buna da angulus acromii denir. 2 i ile yazılır burası. Çünkü akromion yapısının üzerinde bulunan bir yapı olduğu için akromi denir. Akromiyonun burada eklem yapacak olan yüzüne facies articularis clavicularis denir. Çünkü clavicula ile ilişkili olduğu için clavicularis denir buraya.
Burada spina scapula'nın mediale gelirken şöyle üçgen bir saha oluşturduğu yer var. Buraya trigonum spina diyeceğiz. Lateralden bakacak olursak omuz eklemine katılacak olan yapıya cavitas glenoidalis diyoruz. Cavitas glenoidalis'in üstünde ve altında çıkıntı şeklinde yapıları var. Üstteki çıkıntı şeklindeki yapıya tuberculum supraglenoidale, altındaki çıkıntı şeklindeki yapıya tuberculum infraglenoidale denir. Scapulanın boyun bölgesine şurası collum scapula deniyor. Burada kuş gagası şeklinde yaptığı çıkıntıya processus coracoideus deniyor.